Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bir haftadır biliyorsunuz ki gizem ve detay videoları atmıyoruz. Neden atmıyoruz? Çünkü herhangi bir gizem ve detay veya size anlatabileceğim kayda değer bir şey yok arkadaşlar. Araştırmalarımda da bakıyorum ama gerçekten böyle ilgimizi çekecek bir şeyler olursa, önemli bir şeyler olursa sizlerle paylaşacağım. Ama e, bu videoda, yani şöyle baştan şunu söyleyeyim. Bu videoda tam bir gizem ve detay videosu olmayacak ama e, kafamı karıştıran Sprout'la alakalı çok önemli olabileceğini düşündüğüm bazı durumlar var. Onlardan bahsedeceğim size. Bunun dışında W K B R L. Ne olacak bu W K B R L'ye? Yani ses gelecek mi, gelmeyecek mi? Bitecek mi, bitmeyecek mi? Artık herkes bir ikilemde. İzleyici sayıları bir an üç bine çıktığı zamanlar oldu. Bir anda onları gördü, dokuzları gördü. Yani tam bir böyle bir karmaşa ikilem arasında hepimiz bekliyoruz arkadaşlar. Ve bunun dışında birkaç konuya daha değineceğim arkadaşlar. Şimdi çok fazla sözü uzatmadan hemen videomuza geçelim. Sevgili dostlar, Star Park bitti. Bazı arkadaşlarımız Star Park sezonu için geldiğini söylemişti W K B R L yayınlarının. W K B R L yayınları Star Park'la geldi, Star Park bitti ve o da bitti şeklinde yorumları vardı. Ben de bunları duyunca bir anda acaba olabilir mi diye düşündüm W K B R L ile alakalı. Çünkü iki veya daha fazla ay, iki buçuk aydır muhtemelen aynı sesle devam ediyor. Yani tam tarihini bilmiyorum ama gerçekten uzun bir süredir aynı sesle devam ediyor. Bazı arkadaşlarımız da artık şuna geldi. Yani bitecekse de bitsin çünkü gerçekten merakla bekliyoruz. Yani zamanımızın çoğu orada geçiyor. Gizem ve detay gelecek mi? Ama bazı gizem ve detaylar için oradaki zaman geçirmek bile gerçekten güzel ve heyecanlı oluyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim W K B R L ile alakalı. Ben Star Park sezonu için geldiğini e, acaba diyorum ama şimdi biliyorsunuz ki bir Junker ailesi vardı. Pam ve Jesse'nin içerisinde bulunduğu Nani de o üçlüde yer alıyordu. Ve e, bunların başlattığını söylemiştik ve daha sonra Star Park gelince aslında W K B R L yayınlarının Star Park'ın içerisinde yapıldığını görmüştük. Ve işte bizim de zaten Star Park bitince W K B R L bitti dememizin sebebi buydu. Fakat Dani ne demişti? Her güncelleme aslında Star Park dediği için arkadaşlar ve W K B R L'nin iki aydır tamam sessiz ama önünde de bir şampiyona engeli vardı arkadaşlar. Bütün ekip şampiyonaya kilitlenmişti ve bu şampiyona bitti. Acaba bu saatten sonra yeni bir ses gelir mi? Ben en azından bitecekse bile bu saatten sonra şunu düşünüyorum. En azından bitecekse bile yayının başladığı tarih olan on dokuz Nisan tarihini görebilir diye düşünüyorum. Ve yakın bir zamanda olmasa bile, yani her an her şey olabilir tabii ama W K B R L hakkında en azından umutluyum ve bazı arkadaşlarımız da W K B R L'den çok yakın zamanda bir ses beklediği konusunda sosyal medyada bir birlik var arkadaşlar. Herkes bu konu hakkında yorumlarını dile getiriyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi Sprout'la alakalı bir konuya gelelim. Biliyorsunuz ki şampiyonada bir böyle e, animasyonlar, reklamlar vardı ki zaten bu reklamların üzerinde çok durmadım ama bazı şeyleri geçmişe döndüğümüz zaman, bazı şeyleri düşündüğümüzde Aslında farklı şeyler böyle yerli yerine oturabilir. Şimdi bizim oyundaki ana karakterimiz kim? Spike değil mi? Her yerde bir Spike'la alakalı bir durum var. Nereye gitsek Spike'ın çorabı var. mister P'nin çantasından Spike'ın çorabı çıkıyor. Brawl Pass sezonunu sağa doğru kaydırdığımız zaman e, e, o dipte Brawl Pass e, yolunda yine Spike'ın çoraplarını görebiliyoruz. Fakat arkadaşlar Spike şöyle e, reklamlarda, bu Rosa'nın reklamı muhtemelen. İşte burada Spike, yani bir kaktüsün orada Sprout'un böyle maskesini taktığını görüyoruz ki maske Spike kostümüne de bir gönderme de olabilir. Fakat bazı arkadaşlarımız burada e, sanki oyun Spike'la Sprout üzerine mi çevriliyor gibi de düşünmüş. Şahsen bu konuda çok fikrimi e, belirtmek istemiyorum. Bilmiyorum çünkü tam ne anlama geldiğini. Onun dışında bakın burada e, bir haritamız var arkadaşlar. Bir haritamızın üzerinde bir güvercin vardı ve bu güvercinin ne anlama geldiği aslında W K B R L ile alakalı, W K B R L'nin başlangıcıyla alakalı bu güvercini hatırlıyoruz. İlk başlarda daha Tara'nın Çarşı sezonu gelmeden önce de bu güvercini görmüştük. Bazı tarihler vermişti yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Orada yine Sprout'un böyle e, maskesini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars bazen paylaşımlar yapıyor ve yaptığı paylaşımlardan birini örnek göstermek istiyorum size. Buradaki paylaşım tamamen tatil kaçışı sezonunun tanıtımının yapıldığı paylaşım ve altta tarih yazıyor ve Twitter Web App yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi normalde her paylaşımın altında bu yazıyor ama bazen böyle paylaşımların altında da biliyorsunuz ki Sprout Social gibi bir e, orada durum vardı ve normal şartlarda ona tıkladığımız zaman beni direkt Twitter e, yardım servisine yönlendiriyor. Normal şartlarda Sprout Social diye bir şeyin olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden bu konu hakkında sizden yardım istiyorum. Özellikle bunu önceki videolarda da belirtmiştim. Yani Sprout'un böyle maskesiyle artık çok fazla karşılaşmaya başladık oyunda. Onun dışında sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki W K B R L yayınları aslında Pam, Jessie e, bunlarla beraber e, tanıdığımız Tara'nın Çarşı sezonuyla beraber orada Pam'in ve Nani'nin kolundaki kolye ile beraber onlara ait bir yayın olduğunu düşünmüştük. Yine Dünya Şampiyonası reklamlarına baktığımız zaman Junker Garaj, yani Junker'ın garajı, Junker ailesine ait bir garaj ve bu garajda arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada reklamda da şu şekilde tanıtıldı. Silahların yükseltildiği bir e, durumdan bahsedildi. Tam çok fazla bir e, bilgi sahibi olmadığım için o konuda. Fakat bazı arkadaşlarımız bu garajın bu haritaya dikkat çektiğini söylemişler arkadaşlar. İşte bu haritada da kenarlarda böyle robotların kolu mu bacağı mı artık neyse bunları görüyoruz ve biraz daha ileriye gittiğimiz zaman bir garaj kapısını görüyoruz arkadaşlar. Aslında arkadaşlarımız burada buraya vurgu yapmışlar ama buradan ne bir sonuç çıkar, ne bir detay, ne bir gizem çıkar onu hiç bilmiyorum ama arkadaşlarımızın e, odak noktası bu haritalar olmuş. Junker Garaj şeklinde bu haritaya odaklanılmış ve böyle bir Spike'ı görüyoruz arkadaşlar. Spike'ın yine e, kafasında mı artık bir şapka gibi bir şey mi var yoksa arka plandaki farklı bir durum mu? Orada benim dikkatimi çeken tamamen Mortis oldu arkadaşlar. Mortis'in şapkası oldu. Mortis'in şapkası şimdi biliyorsunuz ki burada e, Lou'nun geleceği Brawl Talk tanıtımında arkadaşlar burada bir fotoğraf vardı. En üstte Snowtel, üstü karla kaplı. Altında bazar şeklinde Tara'nın çarşı artık hizmet dışı, kullanım dışı ve Mortis'in mezarlığı şapkası şeklinde bir durum vardı. Acaba bu fotoğrafla o fotoğraf arasında bir e, bağlantı olabilir mi? Şahsen ben buradaki okun daha ilerleyen zamanlarda, ta bu e, Brawl Talk gelmediği zaman, daha bu Brawl Talk yapılmadan bu fotoğrafı gördüğüm zaman Mortis'le alakalı farklı bir durumların olabileceğinden bahsetmiştim arkadaşlar. Bilmiyorum o konuyla alakalı bir şeyler olur mu ama oradaki Mortis'in şapkasını görünce de açıkçası bu tabela aklıma geldi. Fakat dediğim gibi tam detay ve gizem aramak doğru değil. Şu an henüz elimizde elle tutulur, gözle görülür net bir şey yok. Dediğim gibi net bir şey olursa zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Biliyorsunuz ki e, Lou'ya bir buff, buff geldi arkadaşlar ve bu buff gerçekten e, çok erken gelen bir buff. Belki Amber'dan e, daha erken mi geldi yoksa Amber'la aynı mıydı bilmiyorum ama bazı arkadaşlarımız e, topluluk yöneticimiz ve e, oyun liderimize e, bir sistemde bulundular ve bazı arkadaşlarımız şu şekilde sistemlerini ilettiler. Arkadaşlarımızdan birisi Frank'e şöyle bir soru sordu. Dürüst olmak gerekirse sadece Brawl Pass olanlar için iyi ya da kötü olup olmadığına bakılmaksızın e, bir deneme şansı bulmadan bir denge değişikliği geldi. E, bu normal mi sizce şeklinde bir soru soruldu. Frank de bufflar içerik oluşturucuların ve testçilerin oynanan yüzlerce maç dahili geri bildirimlerine göre önceden planlanmıştı ve dünya şampiyonasından önce Çin'de yayındaydı zaten demiş. Bu sebeple dünyanın geri kalanına gecikti fakat zaten o zamana kadar testleri yapılmıştı. Yani bu normal bir buff'mış ve bunun da daha da takipçisi olacağını söyledi. Frank ekledi. Gelen buna ek bir soru daha. Lou'nun menzili de artabilir mi acaba şeklinde. Sonuç olarak biz daha almadık, bilmiyoruz, oynamadık ama e, Lou'nun menziliyle alakalı bir sorun varmış herhalde. Arkadaşımızın bunu sormuş Frank'e. Frank şu an iyi bir durumda. Son değişikliklerin nasıl gittiğini görmemiz gerekecek. Ancak daha fazla güçlendirmeye ihtiyaç olacağından şüpheliyim diye de bir cevabı var. Bilmiyorum aramızda Lou'yu alan arkadaşlarımız var mı ama e, Lou'yu oynayan arkadaşlarımız varsa mutlaka e, daha önemli bir fikre sahiplerdir diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar gözle görülür, elle tutulur gerçekten önemli bir detay gelirse emin olabilirsiniz ki ben de araştırmalarıma devam ediyorum. O konuda içiniz rahat olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.